Sosyal medyada konuşulmak önemliydi bu anlamda. Ee, ama e, tabii ki sıkıntılı anlarımız da bizim de oldu. Dün akşam bazı arkadaşlar sosyal medyadan bahsetmişlerdi. Her şeyi söylediler. <clears throat> Yani özellikle bir fotoğraf paylaşmıştım bir gün. Beşiktaş Kulübü'nün paylaştığı bir fotoğraftı bu. Ee, bu fotoğraftan bize çok tepki geldi. Ama maalesef bu oturduğumuz programı yaptığımız arkadaşlar bile bu anlamda bize iftira attılar. Ya o konuda çok üzgünüm. Çok da sinirliyim, çok da gerginim. Bizim de kızımız var. Ama e, o bize atan iftiraları hiçbir zaman affetmeyeceğim. Mahşerde hesaplaşacağım arkadaşlar var. Evet, o mahşer günü ben onunla hesaplaşacağım. Maalesef ki burada çözümlemek isterdik ama insanlar stüdyoda konuştuklarını biz burada ne konuştuysak bunu söyledik. İçeride de aynı şeyi söyledik. Sosyal medyada da aynı şeyi söyledik. Ama insanlar burada farklı konuşup kapılar arkasında farklı şeyler söyleyip ardından sosyal medyada farklı şeyler yazan arkadaşlarımız var. Biz onlarla hesaplaşacağız mahşer gününde. Özellikle T G R T ailesine çok teşekkür ederiz. Ee, dediğim gibi bize çok katlandılar. Ee, zor program oldu. Biz kolay insanlar değildik. Program özellikle ağzımızdan çıkan her kelime çok önemliydi. Kırmışızdır çok insanı da. Onun için üzgünüz ama e, çok mutluydum yani. Çok keyifliydim. Herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Ee, peki ben de teşekkür ederim Kerem İnan.
Evet Sabri.